Şimdi sizi İstanbul Çağlayan'da bulunan adliyede bulunan bir odaya götüreceğiz. O odada küçük büyük bütün davaların e, eldeki delilleri bulunuyor. Çuval çuval, raf raf bulunan e, deliller de davalar sonuçlanıncaya kadar o odada saklanıyor.
on beş Temmuz'da FETÖ'cü askerlerin kullandığı silahlar, Reina saldırısında hayatını kaybedenlerin telefonları, terör örgütü P K K'nın Kuzey Irak'ta kurmayı planladığı televizyon için hazırladığı teknik malzemeler. Hepsi Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'ndaki bu delil deposunda.
Yıllık yirmi altı bin emanet eşyası geliyor. Bizim bu adliyenin kapladığı emanet yerleşkesi dört bin civarında, metrekare civarında. on dokuz tane emanet depomuz var.
Her bir depoda büyük bir davanın delilleri tutuluyor. Burası on beş Temmuz operasyonlarında yakalanan evrak ve eşyaların tutulduğu depo.
Bu eşyaların içinde dijital materyaller var, silahlar var, kitaplar var. Bu bir dolarların soruşturmalarda e, askerlerin üzerinde yakalanmış ve e, şifreli olduğu söylenen dolarlar. E, şu, şuna baktığımız zaman e, seri numarası F ile başlıyor, e, G ile bitiyor.
Uyuşturucu operasyonlarının delilleri de farklı bir depoda bulunuyor.
Burada gördüğünüz gibi yaklaşık yüz milyon dolarlık uyuşturucu bulunuyor. Bu uyuşturucular mahkeme sonucuna kadar burada bekletiliyor. Mahkeme e, müsaade kararı verdiği zaman e, biz bu uyuşturucuları valiliğe teslim ediyoruz. Bu uyuşturucular imha ediliyor.
Operasyonlarda yakalanan silahların bulunduğu depo cephaneliği andırıyor.
FETÖ silahları var, on beş Temmuz silahları var. En son Adnan Oktar olayında yakalanan silahlar var. Biz silahları muhafaza ediyoruz. Ee, karar aşamasında bu silahlar e, makine kimyaya teslim ediliyor. Bu depolarımızda bir de e, jandarmada saklı yaklaşık e, on beş bin civarında silahımız mevcut.
Özellikle son yıllardaki büyük operasyonlarla emanet sayısı hızla artmış.
iki yüz bin küsür civarında e, emanet eşyamız var. Bir e, FETÖ operasyonu oldu, bir on beş Temmuz oldu. Onlar o dönemde gelen emanet sayısı elli bin, yüz bin civarında.
Burada saklanan bütün deliller davaların seyrini değiştirebiliyor.